Derin bir nefes al. Ve oh be de. Bütün dertleri geride bırak. Rahatla. Huzurun tadını çıkar. Ve izle.
Destekçisine de terörist diyoruz. İhbarcısına, işbirlikçisine, çocukları kandırıp dağa gönderen belediye başkanına terörist diyoruz. İmralı'daki devrik terörist başına terörist diyoruz. Ve koltuğu için birbirini yiyen Edirne'deki Demirtaş'a da, Karayılan'a da, tecavüzcü bir çirpin Duran Kalkan'a da terörist diyoruz. Sizin az buçuk haysiyetiniz olsa şu siviller için bir gün başsağlığı dilerdiniz. Haysiyetsizler, haysiyetsizler, haysiyetsizler. Bu çocukların hesabını vereceksiniz. Terörist onlar. Bu çocukların hesabını vereceksiniz. YPG, bunu sizin gözünüze sokmuyorum. PYD ile PKK ayrı diyen Amerika ile Avrupa'nın gözüne girsin burası. Gözüne girsin. Bak beni kızdırmayın. PKK terör örgütü. Bak beni kızdırmayın. Köylere gitti. Kocalarını evden çıkardı. Kadınlara tecavüz etti. Alçaklar. Alçaklar. Oh! Paralar PKK'ya gitmiyor. Millete gidiyor. Oh! Oh! Not alın, not. Not alın. Kayyumdan aldığımız belediyeler 600 belediye başkanları, 73 belediye başkanı 694 yıl 1010 ay hapis cezası aldı. Bu dosya kapak olsun.